Taş değil de gülün dikeni benim canımı acıttı. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş düzenlediği basın toplantısında Altıntaş ak Parti İlçe Kongresi'nde Ahmet Tan'ın ittifak ile ilgili söylemlerine karşı değerlendirmelerde bulunan Erbaş, uzun süre tekzip edilmesini bekledim. Öyle ifade edilmedi veya anlatılmadı diye. Geldiyse de bilmiyorum ama gelip gelmeme noktasında değilim. Başka bir noktadan bakacağım. Bugün Cumhur İttifakı'nın yıkılmasını Cumhuriyet Halk Partisi isteyebilir, normaldir. H D P isteyebilir, İYİ Parti isteyebilir, normaldir. Yani bilinen partiler için söylüyorum. FETÖ'cüler isteyebilir, normaldir. Türk'ün gücünden ve oyun kurucu olmasından rahatsız olan dış güçler de isteyebilir. Bunları da anlarım ama ben bunlarla sınırlı kalması gerektiğine inananlardanım. Eneli hak dediği için taşlanarak öldürülen Hallacı Mansur'un bir sözü vardır. Bir dostu taş atmayı kıyamamış da bir gül atmış. Bu taş değil de gülün dikeni benim canımı acıttı. Ortak bir noktamız var. Aynı ittifaktayız. Sayın vekilimizle ben karşılaşmadım. Belki bunu kastetmemiştir. Bunu söylememiştir. Ben şahsım adına üzülüyorum. Gayret gösteren insanlar adına üzülürüm ama Milliyetçi Hareket Partisi ile A K P farklı partiler. İkimizin ayrı plan ve programı var. İkimizin aynı projeleri var ama ortak bir noktamız var. Aynı ittifaktayız ve Cumhurbaşkanımız için ortak çalıştık. Millet İttifakı'na sadık bir şekilde yürümeye çalışıyoruz. Şu andaki devlet sistemine geçmede ortak çalıştık ve biz şimdiden de Sayın Genel Başkanımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olarak Milliyetçi Hareket Partisi olarak iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanı adayını da Recep Tayyip Erdoğan diye açıkladı. Bizim bakış açımız budur. Bizim defterde bunlar yazıyor. Bizim defterimizde, kitabımızda bundan başka da bir şey yazılmıyor. Bunu tutuyoruz, başka da bir şey tutmuyoruz. Liderimizin çizdiği çizgide Millet İttifakı'na sadık bir şekilde yürümeye çalışıyoruz. Sayın vekilimle karşılaşırsak en azından sorarım. Belki de bunu kastetmemiştir. Burada olmadığı için günahını da almayalım ifadelerine yer verdi.
Uzun sürede tekzip edilmesini bekledim. O laf var ya, yani ya öyle ifade edilmedi veya anlatılmadı diye. Geldiyse de bilmiyorum. Ama gelip gelmeme noktasında değilim, başka bir noktada bakacağım. Değerli arkadaşlar, bugün Cumhur İttifakı'nın yıkılmasını normal olarak C H P isteyebilir.
Limon
Normaldir.
Senin
E, HADEP isteyebilir. Normaldir. İYİ Parti isteyebilir. Normaldir. Yani bilinen partiler için söylüyorum. FETÖ'cüler isteyebilir. Normaldir. Türk'ün gücünden ve oyun kurucusu olmasından rahatsız olan dış güçler de isteyebilir. Bunları da anlarım. Ama ben bunlarla sınırlı kalması gerektiğine inananlardan.
Bu
Enel Hak'ın için, Enel Hak dediği için taşlanarak, recmedilerek öldürülen Hallacı Mansur'un bir sözü vardır.
Vallahi Mansur.
Bir dostu, hikayeydi yani bilmiyorum öyle anlatırlar. O taş atmaya kıyamamış da bir gül atmış. Taş değil de bu gülün dikeni benim canımı acıttı. İnşallah e, Sayın Vekilimizle ben karşılaşmadım yani bu olay gibi şeyde. Bunu kastetmemiştir. Bunu söylememiştir. Ben şahsım adına üzülürüm. Gayret gösteren insanlar adına üzülürüm. Ee, ama arkadaşlar Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti farklı, farklı partiler. İkimizin ayrı plan ve programı var. İkimizin ayrı projeleri var. Ama ortak bir noktamız var. Aynı ittifaktayız. Ve Cumhurbaşkanımız için ortak çalıştık. Yani şu andaki devlet sistemine geçmede ortak çalıştık. Ve biz şimdiden de Sayın Genel Başkanımız Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olarak, M H P olarak da iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanı adayını da Recep Tayyip Erdoğan dedi, açıkladı. Bizim bakış açımız bu. Bizim defterde bunlar yazılıyor. Bizim defterimizde, kitabımızda da bundan başka bir şey yazılmıyor. Biz de bunu tutuyoruz. Başka da bir şey tutmuyoruz. Liderimizin çizdiği çizgide bu e, Cumhur İttifakı'na sadık bir şekilde yürümeye çalışıyoruz. Bizim defterde başka bir şey yok. E, bildiğim de bu. Ama e, Sayın Vekilim de bir karşılaşırsak en azından da sorarım. Belki de bunu kastetmemiştir.
Maksadın neydi dersin.
E, ya günah şimdi burada da olmadığı için de günahını da almayalım. Belki bu cümle başka bir yere çekilmiştir.